Ne hale kalmışım ben? Allah Allah.
Ben Tellinin Emrah de Arap babasıyım.
Telli Emrah Arap olmuşum.
Arap, Arap'ım ben.
Arap'ım ben. Alırım dedim, alırım Arap'ı. Bunlar hep meta diyorum. Size yardım edin. Boş bırakmayın milleti. Konuşma lan söyler.
Nereye gidiyorsun lan?
Hep meta. Yok bu kalem abi.
Evet, herkese merhabalar, selamünaleyküm. Ben Tahir Uçar. Emrah kardeşimizle Yerköy'de buluştuk. İnşallah çok güzel projeler yapacağız kendisiyle. Memleketimizi Çiçekdağı Yerköy'ü ziyaret ettik. Sağ olsun. Emrah'cığım, senin düşüncelerin nedir? Hayranlarına,
Hayranlarına selam olsun benden.
Bizden de selam olsun. Allah'a emanet olun.
Beni desteği unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum ben. Severim dedim, severim. Ondan sonra ne yaparız? Şu dondur düşsün. Pişiririm derim mi pişiririm. Yağlı kuzular, yağlı. Pişiririm derim mi pişiririm. Ondan sonra şu. Sen lokum bize görmedin la, hayır mı lan?
Ne bağırıyorsun lan?
Lokum diye bağırıyorum. Düğün yapacak. Lokum dağıtmıyor lan.
Sen ne seviyorsun lan çok? Almayı mı seviyorsun?
Ben almayı severim. He. Bak yani. Uyan sana. Dağlar açtı. Sana koştum.
Yıka yıka, virüsü kurtar.
Uyan sana.
Bu
Sabra benim. Alırım derim, alırım sabra. Bu sabra nefesini bekliyorum. Bunu da.
Böyle boyutlarım yanında arkadaşlar. Bana boyut lazım. Yok böyle çıkma boyutları. Alır alır şey. Arkadaşlar ben Ankara'dayım. Sizi almaya geldim. Akşama buluşacağız. Alırım derim alırım. Ankara'dayım bak, unutmayın beni. Akşama doğru Boğaziçi'ne gireceğim. Unutmayın beni. Arayın beni. Kayarım.
Kay o zaman.
Alırım. Kayarım dedim biri kayarım.
Kayar abi.
Kayarım. Kaydın mı?
Kaydın.
Şak.
Kaydedin.